Merhabalar, ben Doktor İrem Güllerci, Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık on yıldır diş hekimliğinin içerisindeyim. Son dört yıldır da çene cerrahisindeyim. Mesleği severek seçtim. Çok istediğim bir bölümdü. Genel olarak diş hekimliğini, tıp fakültesini isteyip puanı yetmeyenler seçer ama benim tam tersi oldu. Tıp olmasına rağmen diş hekimliği seçen nadir öğrencilerden oldum. Tekrar gelsem tekrar diş hekimi olurdum. Mesleği tabii ki severek yapmak çok önemli. Ben de mesleğimi çok seviyorum. Sevmeden güzel yapılamayacağını düşünüyorum. Şöyle ki tabii ki estetik bizim için çok önemli. Çünkü yüz bölgesinde, özellikle insana bir yüz bölgesinde kişiye baktığınız zaman ilk dikkatinizi çeken şeylerden biri hastanın gülüşü. Bu da tabii ki bizim mesleğimizi bir tık daha öne çıkarıyor her meslekten. Tabii ki implant da diş hekimliğinde bu estetik kaygıyı gidermekte çok önemli rol oynuyor. Şu şekilde hastaların kaybettiği dişleri, gülüşü, fonksiyonu, estetik kaygıyı implant tedavisiyle yerine koymuş oluyoruz. Bu da beni de özellikle çene cerrahisinde diş hekimlerinden de bir tık öteye taşıyor diyebilirim. Benim ağzımda implant yok, <laughs> kendi dişlerim. Diş hekimliği ile ilgili halkımızın yanlış bildiği şeyler e, tabii ki var. Bunlardan e, birincisi diş fırçalamanın eksikliği, diş fırçalama hakkındaki yanlışlar. E, hastalar dişlerini günde bir kere bile fırçalamadan sadece diş hekimine gelirken fırçaladıkları için sanki hep fırçalıyorlarmış da hiçbir sıkıntı olmadan e, bu hale gelmişler gibi kendilerine anlatıp tedavi bekliyorlar. Ama iş işten geçmiş olabiliyor tabii ki. Ee, bunun gibi şeylerle karşılaşıyoruz ya da oral hijyen, ağız bakımı, bu tarz şeylerde bayağı duyduğum şeyler oluyor, inanamadığım şeyler. Sağlıklı bir e, ağız hijyeni için günde iki defa sabah ve akşam en azından iki dakika boyunca düzenli şekilde dişlerin fırçalanması yeterlidir. Burada macunun önemi, fırçanın önemi tabii ki hiç önemsiz diyemem ama boş bir fırçayla bile dişlerin fırçalanması yine de o plağın kalkması için bizim için yeterli olur. İmplant hakkında genel bir bilgi verecek olursak, implant nedir öncelikle? Hastanın kaybetmiş olduğu, hastanın kaybetmiş olduğu diş dokusunun yerine konulması için kökü temsil eden titanyum bir parçadır diyebiliriz. Bunun diş dokusunun, dişin kaybedildiği an hemen konulması ya da kaybedildikten belli bir süre geçtikten sonra yerine konulması gibi farklı tedavi seçenekleri olabilir.
Burada önemli olan hastanın kemiğine uygun, hastanın yaşına, sistemik durumuna uygun ve tabii ki hastanın maliyetine, maddi durumuna, hastanın maddi durumuna uygun bir tedavi seçeneği hazırlayıp bunu hastayla koopere bir şekilde ilerletebilmektir. İmplantın ömrüyle ilgili aslında implant ömürlüktür dememiz gerekir. Bu tedavi hastanın oral hijyenine, hastanın bakımına, yani implant bakımına ve tabii ki implantın kalitesine bağlı olarak değişkenlik gösterebilir ama iyi bakıldığı takdirde iyi bir implant hastayla birlikte mezara kadar gider. İmplant tedavi sonrasındaki süreçle ilgili implant yerleştirildikten en azından bir üç ay sonraya kadar implant kemikle kaynaşması için yumuşak dokunun altında bekliyor. Bu süreçte doku ve kemik dokusu ve implant birbiriyle kaynaşıyor. Ardından üzerine iyileşme başlığı dediğimiz bir kapakçık takılıyor. Bunun için de çok küçük bir cerrahi işlem gene gerekiyor. Çok küçük bir anesteziyle sadece implantın üzerine açılacağı kadar küçük bir kesi yapılarak iyileşme başlığı dediğimiz parça takılıyor. Bu iyileşme başlığıyla diş eti şekillenmesi sağlandıktan sonra yaklaşık bir on gün kadar ağızda kalmasından sonra hastadan protez aşaması için ölçü alınıyor. Ölçü alınmasıyla birlikte e, teknisyenler ve klinikteki protez uzmanıyla beraber hastaya uygun olan protez tamamlanıp hastaya protez takılmış oluyor. Bu iyileşme başlığından sonraki süreçte yaklaşık bir, bir hafta on gün kadar sürüyor. Yani bir terslik yoksa hastanın kemiğinde ya da sinüs lift gibi dediğimiz başka işlemler yok. Bu süreç üç ay, üç buçuk ay kadar süre sonra tamamlanmış oluyor. Şeker hastaları ve kalp hastaları implant yaptırabiliyorlar mı? Sistemik hastalığı olan tabii ki çok fazla hastamız oluyor. Şeker hastaları da, kalp hastaları da implant yaptırabiliyor. Bunlarda dikkat edeceğimiz bazı noktalar var sadece. Mesela şeker hastalarının şeker ilacını almış tok karınına sabah erken saatte bu işlemi yaptırması. Kalp hastalarının da yine kullandığı ilaçlara bakılarak gerekiyorsa kardiyoloji uzmanı ile konsültasyona gidilerek hastamıza doğru şekilde tedavi planlaması yapıyoruz. İşte aspirin kullanımı en çok gördüğümüz sıkıntı. E, tabii ki aspirin kullanan hastalarda kanama bir miktar fazla oluyor normal hastalarımıza göre. Bu durumda aspirinin kesilmesi belki birkaç gün önceden veya aspirinin e, ilaç başka bir ilaçla değiştirilmesi gibi e, yine hekimin, yani hastanın kendi doktoruyla konsültasyona gidilerek e, ona göre tedavi planlaması yapıyoruz. E, şu koltuk e, genel olarak insanlar için bir fobi. Buraya oturan ben daha rahat eden bir insan görmedim. Herkes buradan korktuğu için bunu da erteleyebildikleri kadar ertelemiş oldular. E bu, bu da tabii ki bizim için işleri Daha da zorlaştırdı. Tedavi olarak elimizde daha zor vakalar, daha zor ağızlar ve daha uzun tedaviler kaldığı için bu süreçte iki taraf da bir şekilde yıpranmış oldu diyebilirim. Diş tedavilerindeki korkuyu hastalarımız nasıl aşabilir? Öncelikle bunun altında yatan bir etken oluyor. Genel olarak bu küçüklükte yaşamış olduğu kötü bir e, tecrübe, işte zor bir çekim, işte iğne korkusu en basitinden. Bunları hastalarımız genel olarak yaşıyor. E, artık bir yerde teknolojinin gelişmesi, hekimlerin değişmesi, eski sistemlerin tercih edilmemesi, e, bunları da değerlendirerek hastalar bir şans daha verip <laughs> tekrar bizimle koopere olup tedavilerine devam edebilirler. Ben zaten e, korkarak oturan hastalarımın hep anlattıkları hikayeleri hepsini öncesinde konuşuyoruz, soruyorum. Buradan kalkarken tekrar geri dönüşüm için soruyorum. Hiç bekledikleri gibi olmadık, olmadığını, daha rahat geçtiğini, bu kadar abartılacak bir şeyin olmadığını kendileri de bana belirtiyorlar. Bir hastadan günde kaç diş çekilebilir diye bir soru çok geniş bir yelpaze içeren bir soru. Yani hastanın sistemik hastalığı nedir? Hasta mesela kanser tedavisi görecek bir hasta diyelim. O hastada acil olarak fokal odakların yok edilmesi gerekiyor. Dişlerin çekilmesi gerekiyor. O zaman o hastadan ben en fazla iki diş, üç diş diye sınırlama yapamam. O hastayı acilen radikal yaklaşımla çekebileceğim dişlerin hepsini çekip temizleyip onu artık onkoloğuna göndermem gerekiyor. Yani bunun gibi hastanın anamnezi bizim için çok önemli. Hikayesi, öyküsü.
Komplike hastalıklar da olabiliyor değil mi? Başka hastalıklar.
Tabii ki, tabii ki olabiliyor. Hastadan onun öncesinde çok güzel anamnez almamız gerekiyor bu olabilecek hastalıklara karşı. Zaten hastaya ilk geldiğinde sorduğumuz soru herhangi bir hastalığınız var mı? Herhangi bir şeye alerjiniz var mı? Geçirmiş olduğunuz, bilmemiz gereken bir ameliyat, hastalık. Bunların hepsinin öyküsünü güzelce almamız gerekiyor. Diş tedavisinin geciktirilmesinin ne gibi sonuçları olabilir? Bu yapılacak tedaviye göre değişkenlik gösterebilir. Mesela diş çürük bir dişin tedavisinin geciktirilmesi bunun tedavisinin kanal tedavisiyle sonuçlanmasına neden olur. Kanal tedavili bir dişin tedavisinin yapılmaması dişin çekimine doğru gider. Çekimin yapılmaması artık kronik bir travmaya bağlı bir kistleşmeye kadar gidebilir. Yani hangi aşamada, hangi tedavinin atlanıldığına bağlı olarak gitgide kötüye sonuçlanabilir tabii ki. Bu örneğin kalp hastalığı olan bir hastanın enfekte bir dişinin çekilmesi, o enfeksiyonun tabii ki ilerleyerek kalp kalp dokusuna zarar vermesine ya da hastanın septisemiye girmesine neden olabilir. Bunların işte hastanın o bahsettiğim anamnez, hikaye, öykü dediğimiz kısımda çok iyi alınıp Hastaya ona göre antibiyotik profilaksisi yapılması, antibiyotik baskısı altında diş çekiminin yapılması e, burada önemli olan tedavi, tedavideki önemli olan önemli noktadır. Genel olarak diş hekimliğinde bana çok sorulan <laughs> bir diğer soru, sizin gücünüz yetebilecek mi? Çene cerrahı bir kadın olarak Türkiye'de. Bu tabii ki biraz güç istiyor ama en çok teknik tecrübe, güçten de ziyade bunların yer alması gerekiyor bir hekimde. Bana dev gibi adamlar bu koltuğa yatıp <laughs> çok komik oldu. Ama gerçekten tir tir titriyorlar yani. Hani onu e, zaten yani kadın olarak Türkiye'de, kadın bir cerrah olarak Türkiye'de çalışmak çok zor. Ee, ama bunu e, yaptığım işi sevmem, yaptığım işe e, kendime e, sonuçta bir emek verdim. Yıllarca kendime bu konuda yatırım yaptım. Bunu en iyi şekilde hastaya sunmam e, ve hastadan aldığım geri dönüş benim için en güzel sonuç oluyor. Kadın cerrah sayısı erkeklere göre daha az. Yani cerrahi daha zor bir branş. Bayan için daha zor. Çok fazla tercih edilmiyor. Daha rahat bölümler var. Yani tabii ki bir branş seçmek bir düz diş hekiminden belki daha ne noktaya taşır diyeyim. Daha yok, <laughs> rafine bir, avantajlı bir noktaya getirebilir bizleri ama yani devlette çalışmakla özelde çalışmak arasında da hani çok fark var. Ya o kişinin gerçekten ne idealist yapısına bağlı. Yani akademisyen olmak istiyorum diye hani yola çıktıysa ve o şekilde ilerliyorsa, hani özelde çalışan bir hekim gibi yani maddi olarak o konuma gelemeyebilir. Ama kendini başka şekilde tatmin edebilir. Yani o profesörlük belgesini eline almak ya da işte onun gibi şeyler. Bu gerçekten kişinin kendi içinde çözmesi gereken bir sorun. Benim idealim evet gerçekten mesleğimi iyi, iyi bir şekilde yapabilmek. Mesleki olarak kendimde hani hiçbir eksik görmeksizin e, her tedavi seçeneğini hastaya sunup hastadan da mutlu bir dönüş alabilmek olur. Kabataslak. Diş hekimliği tercih etmek isteyen e, öğrencilerimize tavsiyem, eğer ki e, öncelikle tabii ki hepsinin istedikleri mesleği tercih etmesini e, söyleyebilirim. E, hiçbir meslek sevilmeden yapılmaz. E, diş hekimliği de gerçekten istiyorlarsa e, gerçekten çok güzel bir meslek. E, sevilerek yapıldığında size hem maddi getirisi olan e, hem de sosyal hayatınızda da, sosyal yaşamınızda da sizin kendinize zaman ayırmanızı sağlayabilen bir meslek. E, tıp kadar hani yorucu değil, diğer meslekler kadar da tıp kadar, hani tıpla kıyaslayacak olursam diş hekimliğini daha rahat bir meslek olduğunu söyleyebilirim. Tercih etmelerinde sakınca <laughs> yoktur.
Diş hekimleriniz diş hekimliğini öneriyor.